Sana ne güzel uçakla gönderelim dediler. Delikanlılık gösterisinin alemi yoktu. Sen İstanbul'la Van arasının 1900 kilometre olduğunu bilmiyor musun? Kafa, kafa. Kafa. Vanlıyım, şanlıyım, kılıcı kanlıyım. Vanlıyım, şanlıyım, ben delikanlıyım. Rakım 1727. Sevgili seyircilerimiz, Şoray Uzun Yolda'nın en uzun mesafesindeyiz. Eğer merkezi İstanbul olarak alacaksak. Ahan da Van'dayız sevgili seyircilerimiz. Ah. Van'a gelmek uçakla kolay. Otobüsle de oturduğunuz yerden geliyorsunuz. Biraz uzun sürüyor ama yok benim gibi illa yürüyerek Van'a gelecekseniz ne kadar sportmen olursanız olun, ne kadar kendinize güvenirseniz güvenin, ne kadar güçlü olursanız olun, biraz uzun mesafe veya bak İstanbul'a çıktığımda böyle değil, sakallarım uzadı. Gel Eyüp'cüğüm, sen ne be bir karış sakal olmuş be. Çöllerdeki adama dönmüşsün sen Eyüp'cüğüm ya. İstanbul'dan çıktığımızda böyle değildik sevgili seyircilerim. Saç sakal birbirine giriyor. Benim size tavsiyem, eğer imkanınız varsa Van'a yürüyerek gelmeyin. Onu televizyon sunucularına bırakın. Onlar gösteri yapacak diye canım sağ ol. Sağ ol da otostop yaptık almadın. Dittiri dittiri. Tabii dittiri dittiri. Basıp gidersiniz tabii. Ayıptır be. Erzurum'dan beri yürüyorum be. Van turuna hazır mısınız? Buyurun o zaman. Bisiklete binmişsin tabii rahat rahat gideceksin. Bizim gibi 1900 kilometre yürümüyorsun ki. Tabii gülecek geçeceksin yanımdan. Ya bununla kaşıntıdan artık duramıyorum. Alışık değil bünye. Şurada bir tıraş olayım ben. Sıra da var ama artık ne yapalım, bekleriz. Selamünaleyküm. Merhabalar. Hoş bulduk. Oh. Oh, hangi şehre giderseniz gidin. Bir berber dükkanına gidin. Sıranızı beklerken yorgunluk atın. Bana bu tipsiz halimle bir kez daha bakın. Bir süre sonra maharetli bir elde çok yakışıklı bir adam olacağım. Tıraş olan kimdir dayı?
Benim oğlan, evet.
Okul nedeniyle mi tıraş oluyor?
Yok hayır. Yani her ay tıraş olur yani böyle her ay tıraş olur yani.
Babaya hiç benzememiş maşallah, saç çok çocukta ya.
O dayısına çekmiş.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Güzel be. Dayı. Yok, bekleyen dayı. Bunu tanıdın mı bunu?
Sizsiniz, evet.
He he, benim ben. Bak gazetelere çıkmışız. Dayı gördün mü bak. Bak.
Tabii o, tabii görüyor.
Aha.
Maşallah yakışıklı.
Nasıl göremez?
He?
Tabii tabii.
Şimdi sen daha yakışıklı yapacaksın değil mi bizi? Van tıraşı mı olacağız?
Van tıraşı, Van tıraşı olacaksın. Saatler olsun.
Eline sağlık dayı. Kendime geldim vallahi. Borcumuz ne kadar dayı?
Boş boş yok.
Nasıl borç borcu?
Bizim misafirde para almayız biz. Sen bizim misafirimizsin. Sen hoş geldin. Başımız üzerine geldin. Bize muazzam bir şeref verdin. Var ol, sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.